Ya arkadaşlar. Empire States'e bayılıyorum. Oyunun başında da çok hızlı kill alabiliyorsunuz. Böyle 3-0, 4-0, 5-0'la başlayabilirsiniz oyun başında. Hemen göstereceğim. Şöyle. Önce buradan giriyorsunuz içeri. Tabii benim gibi durmayacaksınız. Buradan hemen yukarı. C'yi almaya çalışacaklar. Ama siz alamazsınız diyeceksiniz. Ama C'yi almaya gelen yok şu an. Şu an var. 2. Fena değil, fena değil. Ben daha fazla bekliyordum ama. Abi B'den büyük ihtimalle karşıya çok kişi gelecek. Güzel. Bakıyor bana. Arka arkaya. Ha. Evet. Havan. Bu bir BF oyunu arkadaşlar. Lütfen biri beni kaldırabilir mi? Ben çayımı yudumlarken. Aslan aslan. İşte bu BF oyuncusu Erik. Sevdim seni Erik. Erik. Bir dakika. Burada birileri var. Geliyorum. Mecbur geliyorum. Abi mükemmel bir oyunculuk. B'ye oynayacağım. İçeriden. Alttan biri bana ateş ettiğine %100 eminim. İyi ses kasıyor. Acaba kulaklığı ne? Altından adam geliyor. Gözüm o kadar kötü aldı ki farı. Tavşana döndüm. Sağda yalnız çok bayağı kill varmış önümde. Neredeyim? Abi buradan iyi bir arkalama. İyi bir arkalama iyi kill çıkartır. Bak mesela bu ne yapıyor orada? Bu beni duydu mu ya? İmkanı yok bence ama. Galiba duymuş. Abi adam geliyor. Sağımdaki arkadaş. Bir dakika. Abi. Run. Kaç kaç devam.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
<laughs> Buradan. <laughs> Kaç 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 kaç. Arkadaşlar her zaman savaşmanıza gerek yok ya. Değil mi? Yer yer kaçacaksın. Yer yer kaçacaksın. Yalnız oradan arkalayabilseydim çok iyiydi. Takım arkadaşıma bir tık çok güvendim ya. Arka tarafı tutar diye ama çok da öyle olmadı. Bunlar buraya girmiş. Bugün ölür diye düşünüyorum o. Gireceğim. İki kişiler. Bu içeride ya. Arkadaşı mı kaldırdı? Evet. Biz alamadık ama. Bence burada. Allah Allah. Arkadaşlar bir kişiyi bulamıyoruz. Asist yazdı. Olsun. Arkalayacağım. Üst dolu bu arada. Aa, nereye geldim?
Nerede? Abi nereden vurdu? Git bul onu, ben görmedim. <laughs> Nasıl kaçıyorum? Nasıl kaçıyorum? Öldü diye bıraktıydım da ölmemiş. İçerideyim artık. Tabii girebilirsem. İki kişi var. Buradan gelecek. Bir dakika, şu geleni bir alayım. Tamam. Tamam. 17 mermi çok. Artık çok değil. İki kişi var. Bir dakika, şunu bir çıkaralım. Güzel. 3 kişi var. Bence yavaştan kaçmalıyım ya. Ah, bomba atma dersi almam gerekiyor. Şunu nasıl biri alamıyor ya? Arkadaşlar bir dakika. Bizimkiler film izler gibi izliyor oyunu. Şu sağdaki arkadaşım ne yapıyor şuradaki? Ha? Niye onu vurmadı da bana kadar geldi? Biri beni kaldırır mı? Hemen önümde adam var. 5 metre. Aşağıdalar ama. 2 kişi oldular. Aha baksana adama bak. Arkadakine bak. Abi. Neyse bizi kimse kaldırmayacak. Doh. Hah. Linus'ta doğarım. Linus'cum. Geri aslanım. Neye gidiyor? Burada ne olmuş böyle? Bir dakika. Bir dakika. Hiçbir şey görmüyorum. Ne kadar karanlık ya. Burada çok kill var. Bir dakika. Killim gitti. O çok güzel yerde patladı bence. Az patladı. Şu sağdaki feneri adam sandım bu arada. Dikkatimi dağıtan bu oldu. Bunu alırdım her türlü. Arkadaşlar. Kimse beni kaldırmıyor. Help me man. Help me. Bastika. Adam ya. Adam ya. Sadece bir iteklemeye ihtiyacı varmış. Böyle olmaz. Dur ben de seni alayım. Şurayı bir... Alttan geliyorlar. Alttan geliyorlar. Abi.
Bir dakika, şu arkayı açmam gerekiyor benim. Buradalar. Daha bir ufak kontrol ediş. O beni fark etti mi? Nasıl bu kadar kolay fark edebiliyor? Hemen ateş etmedim ki. Takım arkadaşları içeri girsin, rahat şekilde herkesi vurayım diye. Ama çok da öyle olmadı. Çünkü buradan gideceğim abi. Burası biraz kritik. Bir de spotlandım artık yani. Herkes oraya gör. Bak bak nasıl duruyor orada, gördün mü yılanı? Kanka burada burası çok kötü ya. Çok iyi koruyorlar orayı. Orayı çok iyi koruyorlar. Tepe dolu. Bir dakika, açıktan oynayalım abi. Buradan gireceğim. Üstüm dolu bu arada. Ah! Yanımdakiler değil de karşıdan öldüm. İyiydi ya, iyiydi. Çayımdan da yudumumu aldım. Ya çok kill çıkartabilirdim orada. Ama silahım biraz kötü dağıtıyor benim. Şu board arkaya alıyorlar board. Aa gidiyor. Burada evim var benim, dairem. Ona bir geleyim. Bu kim? Bu bizden. Baba. Canım güle güle. Altta biri var. Düşman. Güle güle. Geliyorlar. Aa, 95 vurdum adama. Bir dakika, bir dakika. Bir dakika. <laughs> Ya orada bizim adam yok muydu? Vardı, nereye kayboldu? Neyse, burada ben kimse Abi bizim takım bence iyi değil ya. Değil değil, çok dengesiz. Şuraya bak. Doğduğum yerde bile takım ölüyor. Bir dakika abi. Bir dakika abi. Geri çıkmak zorundayım. Hemen dibimizdeki bir adam burayı rehin alıyor. İnanılmaz. İnanılmaz. Kanka kalk. Sağ alttan geliyorlar. Ölmüş o. Aşağıdan geliyorlar, aşağıdan. Burada ne oluyor? Bir dakika. Yukarı yukarı yukarı.
Canım sen burayı tuttun ha. Helal olsun sana ya. Tamam güle güle. <laughs> Şuraya bir yatabilir miyim? <laughs> Hem sağda var hem solumda hemen var. Solumdaki yukarı çıktı. Hadi be. Nerede ki vurdu beni? Arkadaşlar canımla dişimle ben burayı savundum. Ben burayı savundum. Savunmadım dedirtmem. Şimdi buraya tersten gireceksin abi. Adam hemen üstümüzde bu arada. Sağda. Yok abi. Bence rakip takım bizden çok daha etkili. Hemen şu altta biri vardı, o yüzden durdum. Arkadaşım burada biri var. Kimse bunu vurmuyor ve ben ölüyorum neredekine. Adam bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Tepede adam. Burada. Güle güle. Abi bence rakip takım bizden çok daha oyunum kastı bu arada. Baksana 120 FPS'e düştüğü an FPS nerelere geldi. Adam. Adamım ya, kalk. Allah razı olsun. Adam köprüde. Güle güle. Üst kata çıkmak istiyorum hızlı. Üst kata çıkmak istiyorum hızlı. Üst kata çıktım hızlı. Abi burada. İki kişi ol. Ya nasıl vuramadım onu ya? Aa! Neyse dön geri. Baksana abi hiçbir yer bizde değil. Hiçbir yer. E bizde. Ne yapayım E'yi? E'yi de alıyorlar bu arada. Tamam güle güle. Yalnız bir an vuramıyorum sandım ya. E yine gidiyor. Kaçtı mı adam? Arkadan geliyorlar. Abi takım arkadaşlarım harika. Harika ötesi oyun oynuyorlar şu an. Yapabilecek hiçbir şeyim yok. C'ye gidiyor. B'ye de gidiyor. Her yer gidiyor. Sağda biri var. Abi ya gözümü çok alıyor dürbün. Canım sen bir güle güle. Şuraya bir gireyim. Ah, öldüm diye bıraktım, ölmemişim. <laughs> Toparlayamıyorum. Toparlayamıyorum. Hiçbir yeri tutamıyoruz arkadaşlar. Mesela B'ye arkadan giriyor. Harita takibi de yok bizim takımda. Mesela adam burada. Valla susturucusuz oynarım ben bize karşı. Şuraya bak.
Ah be. Ah be. Bak adam şuradan makineliyle atıyor abi. Kimse adam var yok. Sıfırız ya. Kalk kanka kalk. Adam kilimi aldı. Aha. Kanka kalk. Kanka sen de beni kaldır kanka. Bu medik değil mi ya? Allah razı olsun. Soldan oynuyorlar bu arada. Sol arka giriyor. Daha da girecek oraya. Var orada var. Abi ya benim gözümü çok alıyor ya. Ben nereye nişan alacağımı kestiremiyorum. Halbuki düz ışığa ateş et değil mi? Halbuki düz ateşe nişan öyle işte. Yok abi gözümü çok kötü alıyor bu far. Bu adam. Bu çocuğu tuttum. Abi çıkamayız ki. Nasıl çıkacaksın? Nasıl çıkacaksın? C'yi çekemiyoruz çünkü C dolu. Abi seni niye kimse vuramıyor ya? Sol arkada ya bence. <laughs> Yalan ya. Yalan ya. Biri beni kaldırsın. Help me bas Batshuayi. Yok abi. Kimse beni burada çekmeyecek. Ben öleyim. Adam arkanızda gençler. Hiç. Diyorum ya bu takımda şey takibi sıfır. Ya bir dakika. <laughs> Çok öldüm ya. Help me. Var var, onun arkası var da. Evet ben hareket edince gel ama. Aman aman aman. Aşağısı dolu. Burada adam.
Çocuğum geliyorum. Adam arkamda. Kaldıramadık ki adamı. Burada birileri var ya. Adam sol alttan geliyorlar. Kaçsana. Kaçsana. Abi susturucusuz. Ateş etmeyeceksin. Tamam, onu vurduk. Kum torbası. Bir dakika. <laughs> Ah, çıkamadım, çıkamadım. Vallahi B'yi korurum ya. Ama oyunu kazanıyoruz. Galiba da kazanacağız. Şu bir tık fazla kaydın. Abi. Vallahi acayip tutuyordum orayı. Çok güzel tutuyordum orayı. Ama abi bu takım nasıl kazandı hayret ediyorum ya. Yani galiba kazandık ama dur daha net bir şey yok. Neyse kazandık. Güzel oyun. 65 ki ben 70'e falan da çıkardım burada. Hatta 80'e de çıkardık abi, takım tutamadı ama güzel oyun. Mesele kazanmaksa onu gerçekleştirdik. Arkadaşlar hedefim her gün bir multi bir de Battle Royale modu atmak. Eğer buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Sonraki oyunlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.